O kadar sık toplantılara katılıyoruz ki artık notsuz katılmak imkansız. Alabiliriz de elimize isterseniz.
Yok yok, sanırım şu an daha iyi.
Tamam.
Aşağıda mı kaldı?
Merhaba. Ve hem yara sıla hürmeti xu peşkeş dikim û xêr hatin, serçava sersere hatin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Dün güzel bir çalıştay yapmışsınız. Biz öyle haber aldık. Eminim siz de aynı şeyleri söylüyorsunuzdur katılanlar olarak. Önemli bir süreçteyiz. Yeni bir dönemdeyiz. En başta yerel demokrasi arayışında olduğumuz bu süreçte yerel yönetimlerimizin, seçilmiş arkadaşlarımızın ve bu konuda çalışması olan, bilgisi birikimi olan arkadaşlarla birlikte bu yeni dönemi tartışmak, yeni arayışlar, yeni yollar bulmak sanırım bizim temel görevlerimizin başında geliyor. Onun için hem çalıştayda emeği geçen, hem bugün bu konferansa emek verecek, katkı sunacak Türkiye'nin dört bir yanından gelmiş dostlarıma, yoldaşlarıma tekrar selam, saygılarımı iletiyorum. Şimdiden konferansımız hayırlı olsun diyorum. Yine başlarken Edip Solmaz ve Terzi Fikri ve yine aramızda olmayan arkadaşlarımızı da saygıyla, minnetle anıyorum. Emin olun onlar ve benzer arkadaşların geçmişteki pratikleri bizlere yol açıyor, ışık oluyor. Yerel yönetimleri kazandığımız günden, kentlerimizi yönettiğimiz günden bugüne kadar da arkadaşlarımızın geçmişteki deneyim birikimlerinden feyiz alıyoruz. Onun için onlar yüreğimizin en güzide yerlerinde kendilerini koruyorlar. Onlara layık olmaya çalışacağız. Emek vermiş aramızda olmayan yol arkadaşlarımıza, yoldaşlarımıza layık olacağız. Demokratik, şeffaf, Kent barışını, kent hukukunu sağlayan bir anlayışla birlikte farkımızı ortaya koyarak devam edeceğiz. Şimdi bugün aslında çok hayati bir meseleyi birlikte tartışacağız. Neyi tartışacağız? Yerel demokrasi tartışacağız. Zaten genel olarak da demokrasi arayışı olan bir ülkede, demokrasi sorunu yaşayan bir ülkede yaşadığımız için yerel demokrasi tartışmak, aramak da gayet normaldir. Bir aradayız. Birlikte tartışarak bir yol bulacağız. Muhtemelen buradaki tartışmalar sonucunda dün yaptığınız tartışmalarda ortaya çıkan sonuçları da yerel yönetimler kurulumuz değerlendirecek, yolumuzu açacak. Türkiye'de hiçbir dönem olmadığı kadar yerel yönetimler ciddi bir tehdit altında, hiçbir dönem olmadığı kadar çok zayıf bir noktada bulunuyor. Cumhuriyet kurulurken de yerel yönetimler büyük bir basınç altındaydı. Büyük bir merkezleşme baskısı yerel yönetimler üzerinde vardı. Ama özellikle 2016-20 Temmuz'undan sonra benim de burada oturan birçok arkadaşımızın da içinde olduğu yeni bir süreç, yeni bir dönem başladı. Bu merkezleşme baskısı, bu yerel iradeyi yok sayan, gasp eden, gittikçe yerel yönetimleri aslında bir çıkmaza sürükleyen başka bir basınçla karşı karşıya kaldık. O gün bugündür bu merkeziyetçilik dalgası giderek artıyor. Demokrasimiz hasta, yerel demokrasi daha hasta ve emin olun bu hastalığın aslında ilacı da çok belli. Sadece biz bunu yaşamıyoruz. Bu sancıları, sıkıntıları yaşayan ülkelerde bu tür hastalıkların ilacı yerel demokrasiyi geliştirerek, büyüterek çözülüyor. Ama biz yerel demokrasiyi gerçekleştirme, tartışma yerine hala nasıl merkezleştiririz, hala nasıl işte merkeze bağlarız gibi işte ülkemizde tartışmalara denk geliyoruz. Bu merkeziyetçilik dalgası artık son bulmalıdır. Bu dalga karşısında mücadele etmek hepimizin temel görevidir. Hiç kimse bundan azade değil. Dün belki Türkiye'nin tamamında bu merkezleşme ve baskı sürecini Her birimiz belki hissetmedik, yaşamadık ama artık Türkiye'nin dört bir yanındadır bu uygulamalar. Dolayısıyla birlikte bu baskı karşısında durmak, yol açmak, yerel demokrasiyi gerçekleştirmek konusunda üzerine görev ve sorumluluk düşen bizler daha fazla kenetlenerek bir yol bulmaya çalışacağız. Yerel iradeyi yok sayanlar aslında milletin egemenliğini, o sık sık belirttikleri millet egemenliğini yok sayıyorlar. Kentin 7'den 70'e bütün iradesini yok sayıyorlar. Düşünün, bir kent %60-70'lerle işte yerel temsilcilerini seçiyor. Birisinin hoşuna gitmiyor. Bir gecede hiç yok sebeplerden dolayı ya da işte bir sebep de olması gerekmiyor. O iradeyi gasp edebiliyorlar. Ben Siirt'te çok ilginç bir tabloyla karşılaştım bu konuda. Bize de kayyum atandı. Bizden sonra Siirt halkı Arabıyla, Kürdüyle, Türküyle birlikte tekrar bir arkadaşım seçtiler. Ona da kayyum atadılar. Üçüncü dönem bu sefer açık arayla 8 bin kaçak seçmen getirilmesine rağmen 10 bin farkla seçim kazanıldı. Yani oradaki Araplar, Türkler bile ya ayıptır, yazıktır, bu iradeyi yok saymaktan vazgeç demesine rağmen daha kayyum atanmadan kayyum atanacak vatandaş cebinde gece bir isimliğini hazırlamış, sabahın altısında gitmiş, orada seçilmiş, kentin iradesi olan, halkın iradesi olan insanların koltuğunda oturuyor, cepliğini de oraya koyuyor, Siirt Belediye Başkan Vekili diyor. Ya bu artık bıktırıcı oldu, yorucu oldu. Bunun karşısında durmak gerekiyor. Bu artık bir Türkiye meselesidir. 86 milyonun meselesidir. Siirt'te sessiz kaldığımız için bugün İstanbul'un temel gündemi kayyumdur. Berivan, Ali Veli Tuncer içerideyken sessiz kaldığımız için İmamoğlu içeridedir, Şişli içeridedir. Diğer belediye iş başkanları seçilmişler içeridedir. Aslında sadece bu yerel demokrasinin olmayışından kaynaklı bizim ne yapmamız çok net bir şekilde ortadayken o görevimizi yerine getirmiyoruz. Kayyum, irade gaspı neredeyse birlikte durmamız, birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. Böyle engelleyebiliriz. Yani Şişli ile Hakkari'yi eşitemediğimiz zaman Mardin'le herhangi başka batıda kayyum atanan bir işte belediye işlemediğimiz müddetçe bu merkezleşme, bu antidemokratik uygulamalar, bu yerel demokrasiyi yok sayan, var olan kırıntılarını da ortadan kaldırmak isteyen bu anlayış vallahi devam eder gider. Mücadele yoksa, güçlü bir karşı duruş yoksa, her renkten, her siyasi partiden bu antidemokratik uygulamalar karşısında bir duruş yoksa bu tabloyu yaşayacağız. Her sabah yeni bir işte irade gaspıyla, kent iradesinin yok saymasıyla karşı karşıya kalacağız. Emin olun bu yerel yönetimlere dönük yaklaşımlardan kaynaklı ülke çok umutsuz. Çünkü Ankara'da ne olduğuna insanlar gözünü kulağını kapatabiliyor. Ama Mardin'de halkın iradesi gasp edildiğinde kendi seçmiş olduğu, sürekli temas içerisinde olduğu, kapısına gidip içeride oturduğu, dertleştiği insan yerine bir anda tanımadığı birisi o kenti yönetince çok daha fazla, çok daha ağır hissediliyor. Dolayısıyla bu akıl tutulmasına artık hayır diyoruz. Artık hayır demeliyiz. Artık birlikte karşısında mücadele etmeliyiz. Bu ülkenin içerisinde olduğu karamsarlığı ortadan kaldıracak, umutları tekrar yeşertecek ortak bir mücadele ortaya koyma sorumluluğumuz devam ediyor. Bu vesileyle İstanbul'dayız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ve benzer durumda olan belediye başkanları ve eş başkanları ve belediye yöneticilerin tutuksuz yargılanmaları gerektiğini, görevlerin başına dönmeleri gerektiğini de belirtmek istiyorum. Biz hep bu noktada durduk. Yani Ahmet Türk'le İmamoğlu'nu hiç ayırt etmedik. Biz aynı şekilde tarif edilmememize rağmen irade gaspı Mardin'de, İstanbul'da, İzmir'de nerede olursa olsun aynı yaklaşımla yaklaştık. Yine tutuklu olan yerel yöneticilerin serbest bırakılmasını istiyoruz. Yerel yerine kayyum atanan belediye başkanlarının da görevlerinin başına dönmesini istiyoruz. Muhtemelen sonuç bildirgenizde de bunlar yer alacak. Evet arkadaşlar, yerel demokrasi sadece yerinden yönetim değil, aynı zamanda Türkiye'nin de istikrarının garantisidir.
Yani irade gaspının olduğu bir ülkenin ne itibarı olur, ne istikrarı olur, ne de kimse dikkate alır. Yakın zamanda Hollanda'da, Amsterdam'da PES'in, Avrupa Sosyalist Partisi'nin kongresine katıldık. Yani oradaki tablo çok ülkemiz adına, yaşadığımız ülke adına, hepimizin demokratikleştirmeye çalıştığı ortak bir vatan haline getirmeye çalıştığı Türkiye adına gerçekten insanlar utandık yani. Dünyanın başka gündemleri var, Avrupa'nın başka gündemleri var. Enerjiden çevreye, işte doğal üretimden tüketime kadar, barınmadan sağlığa, işte orada yaşayan farklılıkların eğitim öğretiminden, yani aslında evrensel olması gereken şeyleri tartışırken bizim orada işte Sayın Özgür Özel'le birlikte hala irade gaspından, kayyımlardan bahsetmemiz gerçekten bu ülke için büyük bir utançtır artık. Bu utançtan vazgeçilmesi gerekiyor. Biraz önce söyledim. Demokrasi eksikliği var. Bunun ilacı çok net yerel demokrasidir. Bunu artık bu ülkeyi yönetenler net bir şekilde anlamalı ve görmeli. Anlamıyorlarsa da işte bizim birlikte anlatmamız, göstermemiz, bu uygulamalar karşısında güçlü bir şekilde durmamız gerekiyor. Kayyımla, kentin iradesinin gaspıyla demokratikleşme yan yana durmaz. Barış hiç durmaz. Zaten bugün barış meselesi tartışılıyorsa demek ki bir demokrasisizlikten kaynaklı bir sorun var. Barış olacaksa demokrasi de olmalı. Bu demokrasisizliğe sebep olan yaklaşım da artık terk edilmelidir. Sadece kayyımlar değil, kayyımlara neden olan yasalar da artık ortadan kaldırılmalıdır yani. 21. yüzyılda sandıkta yenişemediğini kayyım gerekçesiyle görevden almaya son verilmelidir. Genel demokratikleşme, bunu belki siz tartıştınız, çok girmeyeceğim. Muhtemelen çok detaylı burada arkadaşlarımız sunum da yaptılar ama genel demokratikleşme yerelden geçer. Çünkü demokrasi en fazla sokaklarda, mahallelerde, yerel yönetimlerimizin olduğu yerde hissedilir. En fazla orada hayata geçirilmesi gerekiyor. Artık sorunların merkezden çözüm, merkezden atamalarla yapılan yaklaşımlar da bir kenara bırakılmalı. Yerellerden, sokaklardan demokrasimizi inşa etmemiz gerekiyor. Evet, yine muhtemelen tartışmışsınızdır. Yerel demokrasi aslında özü itibariyle kent hakkı ve kent barışı demektir. Sadece bildik klasik işler değil. Kent barışı yerelin yargı sopasıyla hapsedilmemesidir. <clears throat> Kent barışı sadece yargısal, siyasi boyutlarıyla değil, sınıfsal boyutlarıyla da artık bundan sonra bizim gündemimizde olmalıdır. Türkiye ekonomisi zaten çok iyi bir yolda değil, ciddi bir ekonomik buhran yaşıyoruz. Muhtemelen burada oturan birçok arkadaşımız da bunu yaşıyor. Nedenlerinden birisi gelir ve servet dağılımındaki adaletsizliktir. Ciddi bir uçurum var. Kentlerimiz neredeyse, özellikle İstanbul'da bunu daha fazla hissediyoruz. Çünkü bölge aşağı yukarı biraz birbirine yakın bir ekonomik güç olduğu için birbirine benziyor ama kentlerimiz neredeyse iki ayrı dünyayı yaşıyorlar. Dün Bağcılar'daydık. Yani Bağcılar'ın bir yerinde başka bir şey, birçok yerinde başka bir dünya yaşanıyor. Bir tarafta yoksulluk içerisinde yaşayanlar, bir taraftan da refah içerisinde yaşayan küçük bir azınlık var. İşte kent barışı tam da yurttaşın eşit haklara, eşit fırsatlara sahip olması anlamına geliyor. Onun için belediyelerimiz, yerel yönetimlerimiz bütün yurttaşlara eşit haklar ve fırsatlar sunmalıdır. Zengini zengin yapan, zenginin mahallesini daha güzelleştiren, yoksulun yoksullaşmasına sebebiyet veren merkezi politikalar karşısında alternatif geliştirmeyip o yoksul şeyi devam ettiren yaklaşım yerine elindeki olanaklarla birlikte bu eşit haklara, eşit fırsatlara sahip olmasını sağlayacak bir yol bulmalıdır. Biz de bu konuda bizim yerel yönetimden sorumlu arkadaşlarımız da burada, biz de öz eleştiri veriyoruz. Yani 99'dan, hatta Edip Solmazlar'dan başlarsak daha uzun bir süredir yerel yönetimler elimizdedir. Yurttaşların eşit haklara ve fırsatlara sahip olması konusunda öz eleştiri veriyoruz. Yeterince bir çaba içerisinde olduk ama yeterince bunu belirgin kılamadık. Dolayısıyla bu konuda önümüzdeki dönem yerel yönetimlerimiz bunu da esas alarak bir çalışma içerisine konulması gerekiyor. Eşitliği gideren, ortadan kaldıran bir noktada durması gerekiyor. Bu konuda örnekler yaratması gerekiyor. Paketler dağıtmak, Yoksullarla dayanışmak ayrı bir şeydir ama onların kendisinin üretime katılmasını sağlayacak, gelir elde etmesini sağlayacak, yerel yönetimlerin olanaklarından yararlanmalarını sağlayacak bir esası da artık ortaya koymamız gerekiyor. Bu sebeple bizler hem yerel yönetimler üzerindeki vesayetle mücadele edeceğiz ki ediyoruz eksiklerine rağmen, hem de kent barışını, kent hakkını sağlayacak yoğun bir çalışma ve çaba içerisinde olmamız gerekiyor. Şimdi bu bölüm biraz yerel yönetimlerdeydi. Buraya gelmişken bu vesileyle biraz süreç hakkında da kısa değerlendirmeler yapıp yerel yönetimlerle bağını kurup daha sonra bitirmeye çalışacağım. Siz baştan beri anlatmayacağım ama en son geri çekilmeyle birlikte aslında Türkiye'de tarihi bir dönüşümün önü açıldı. Yani tırnak içerisinde örgütle örgütü silahı bir sopa olarak kullanan, işte kayyum atanmasına, irade gasp edilmesini sağlayanların elindeki aslında o sopa bir biçimiyle geri çekilmeyle birlikte alındı. Bu tarihi bir adımdır. Bunu önemsemek lazım. Bu süreci yüksek sesle dillendirmek ve sahip çıkmak gerekiyor. Şimdi Ahmet Türk'e artık örgüt üyesi diyemeyecek. 82 yaşındaki Ahmet Türk'ü örgüt bir de yöneticiliği de yargılıyor. Ya üyelik de olsaydı insandır 82 falan devrimciliğe bakmaz. Yani insanlar 90'ında da devrimcilik yapıyor ama artık herhalde yöneticilik de yargılamayacak. Biraz işleri zorlaştı. Önümüz dönem nasıl gerekçelerle davranacaklarını çok tahmin etmiyoruz ama çok önemli bir ellerindeki bir sopa da alınmış oldu. Bu bir yıl içerisinde çok mücadele ettik, çok bu sürecin ilerlemesi için elimizden gelen bütün çabaları ortaya koyduk ama çok zorluklarla da karşılaştık. Yani bir yıldır bir biçimiyle bu süreci anlatmamıza rağmen tam bu süreç nedir? Nedir'in karşılığını oluşturamadık. Biraz bizimle ilgili olabilir. Tabii bunu en başta söyleyerek devam edelim. Ama birileri ısrarla bu sürecin bir alver süreci olduğunu söylüyor. Bunun üzerinden hiçbir okuma yapmadan Yani bu süreci derinlemesine incelemeden peşin hükümlerde bulunuyor. Birileri de iktidarla anlaştığımızı söylüyorlar ama biz Tele1'e kayyum atanınca gidip orada duruyoruz, direniyoruz, açıklama yapıyoruz. İstanbul İl Örgütü büyük bir abluk altındayken ben de Tülay Başkan ilk oraya gidendik. O ablukayı yaran, orada dayanışma açıklaması yapandık. Başka nasıl yapalım çok bilmiyoruz ama bu konuda bizim durduğumuz yer çok kıymetlidir, çok değerlidir. Biz başka bir parti değiliz. Başka partilerin dediğini yapan değiliz. Bizim değerlerimiz bir yerde bir hukuksuzluk varsa orada durmayı bize emrediyor. Onun milliyetini, onun inancını, onun hangi siyasi partinin üyesi olduğunu ya da belediyesi olduğuna biz asla bakmayız. Biz Değerler Partisi'dir diyoruz ya, en önemli değer budur. Ve bu konuda ben sizlere teşekkür ediyorum. Elimizden gelen çabayı da ortaya koyuyoruz yetersizliğine rağmen. Ama bir türlü bunu bir değiştiremedik. Bence direkt barış karşıtlığı yapma yerine işte bu tür algılarla aslında bu sürece dönük yaklaşımlarını ortaya koyuyorlar. Bu doğru değil. Bu süreç çatışmaların sonlandırılması süreci olduğu kadar yerel demokrasinin kazanılması sürecidir de. Eşit yurttaşlık, kent hakkının tanınması sürecini de içeriyor. Biz en azından öyle okuyoruz. Bu sürecin menzili demokrasidir. Bu konuda kimsenin kuşkusu olmasın. Pusulası da adalettir. Başka bir şey değil. Dolayısıyla dostlarımı, barış karşıtlarımı çok bilmiyorum ama lütfen bu toplumu yormasınlar. Aklıyla, zihniyle oynamasınlar. Bu zemin adaleti, hakkı, hukuku savunur. Bu zemin demokrasiyi savunur. Bu zemin yerel demokrasinin olması için 30 yıldır büyük bedeller ödüyor. Geçmişte de vardık. Hatta birçok arkadaşımız katledildi ve onu yapmaya devam edecek. Yine bu süreç önemlidir. Bu sürecin kalıcı olması için artık somut adımlar atılmalıdır. Bir de böyle bir basınçla karşı karşıyayız. En haklı basınç budur. Bir yıldır tek taraflı, emin olun, çok tarihi adımlar atıldı. En son geri çekilme kararı bence yapılan en geleceğimiz açısından en büyük adımlardan biridir. Onun için bir an önce geçiş yasaları çıkarılmalıdır. Geçiş yasaları çıkarılmadığı müddetçe de işte bu tür tartışmalara aslında zemin sunmuş oluyoruz. Sonrasında da hak ve özgürlüklerin genişletilmesi gerekiyor.
Tweet atanın, düşüncesini belirtenin, aynı düşünmeyenin artık yargılanıp hapsedilmemesi gerekiyor. Yerel yönetimlerin güçlendirilmesi gerekiyor. Yerel yönetimleri güçlendirme yerine kimse daha merkezleştiren, daha merkeze bağlayan bir pozisyonda da olmamalıdır. Bu sürecin kendisine de aykırı bir durumdur. Türkiye demokrasi hastasıdır, ilacı yerel demokrasidir dedik. Dolayısıyla buradan yürümek gerekiyor. Her kentin kendine özgü ihtiyaçları var. Ben de Siirt'te belediye eş başkanlığı yaptım. Yani Siirt'te Esenyurt'un ya da Silivri'nin birbirine benzemeyen sorunları var. Artık buraları merkezden belirleyen, merkezi bir mantıkla sorunların çözülmesini emreden bu yaklaşımın ortadan kaldırılması gerekiyor. Merkezden dayatılan tek tipçi yaklaşımların artık son bulması, yerel yönetimlerin neyi yapacağını, nasıl yapacağını, ne zaman yapacağını gerekiyor. Ve bütün Türkiye'nin de bunu sesli bir şekilde dillendirmesi gerekiyor. AK Partili yurttaşlara da söylüyorum. Ya hiçbir şey yapamıyorsanız seçimle gelen seçimle gitsin deyin. Hani milletin iradesi, hani halkın iradesi, ağzınıza pelesenk ettiğiniz ama bir türlü buna uygun bir yaklaşım görmediğimiz bu durumun ortadan kaldırılmasına AK Partili yurttaşlarımızı da davet ediyorum. İtiraz edin. Bu halk ne yapacağını bizden çok iyi biliyor. Bu halk iradesini gasp edenleri tarihin tozlu raflarına kaldırmıştır. Çok iktidar geldi. Çok yönetenler geldi. Ama bizim andığımız Fikri Terzi Fikri'dir. Fikri Sönmez'dir. Ve benzerleridir. Bunun tek bir sebebi var. Halk kendisi için iyi yapanı, hizmet edeni, demokratik değerleri savunanı ve bunun için kendisini ortaya koyanların ebedi unutmayacaktır. Şimdi bir sürü bürokrat var. Emin olun 2 ay, 3 ay sonra gittiklerinde belki adlarını hatırlamayacağız. İhtiyaç var. Barışa ulaşacağımıza inanıyorum ben. Çünkü biz Türkiye'de değerleri savunan ciddi bir zemin olduğuna inanıyoruz. Bu antidemokratik uygulamalara sessiz olsa dahi rıza vermeyen büyük bir çoğunluğun olduğuna inanıyoruz. Hep birlikte bunu da görüyoruz. Demokratik birlik temelinde ortaklıklar kurarak, ortaklıklarımızı büyüterek yerel demokrasiye dayanan bir düzeni bu topraklara bir kimse yok.
Neslihan Başkan burada. Yani yerine kayyum atandı. Emin olun bir eş başkan gibi anlatıyorlar. Ev ev dolaşıyorlar. Sokak sokak, eylem eylem, etkinlik etkinlik dolaşıyorlar. Görevde olmamalarına rağmen gerçekten ikna etmeye, anlatmaya, olumsuz algıyı ortadan kaldırmak için çok ciddi bir çaba içerisindedir. Örnek bir çalışma içerisinde olalım, emin olur. Biz bunu yapacağımıza inanıyoruz. Barış bir hediye değil, bir inşa sürecidir. En büyük görev de yerel yönetici arkadaşlarımıza düşüyor. Yerel demokrasi bu ülkenin geleceğidir. Bu gelecek için yan yana, omuz omuza mücadele ederek bu ülkeyi demokrasiye, güzel günlere ulaştıracağımıza olan inançla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Başarılar diliyorum.
Evet. Eş Genel Başkanımız tekrar hoş geldiniz. Katkılarınız ve değerlendirmeleriniz için teşekkür ederiz.